Arkadaşlar merhaba. Klavye kullanımına giriş dersimizin final bölümüyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi sistemde öğrenme yönetim sisteminde arkadaşlar klavye kullanımına giriş dersinin kitabı yer alıyor. Ünite ünite ve bütünleşik kitap da yer alıyor arkadaşlar. Oralarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çok fazla şey yani detaylı bir anlatıma şey yapamadık arkadaşlar, göremedik. Şimdi ekranda bir görüntümüz var arkadaşlar. Bu görüntü üzerinden, resim üzerinden dersi toparlamaya çalışacağız arkadaşlar. Genelde sınavlarda arkadaşlar dersin tamamını oluşturan kısımda da arkadaşlar yüzde doksanlık kısmı bu resim üzerinden, bu resmi iyi hafızaya almak gerekiyor, bilmek gerekiyor. Bu resim üzerinden değerlendirilmesi gerekir arkadaşlar. Diğer sorular zaten atıyorum yirmi sorunun on beşi bu temel tuşlar ve klavye üzerinden gelirken beş tanesi de tanım soruları geliyor arkadaşlar sınavlarda. Mesela öncelikle F klavye, F klavyeyi baz almak gerekiyor tabii ki dersimizde. F klavye Türkçe bir klavyedir arkadaşlar. F ile başlar. Şimdi F klavyede rakam sırası var, en üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra üst sıra var, F ile başlayan sıra. Temel sıra var, U ile başlayan sıra. Alt sıra var arkadaşlar, J ile başlayan sıra arkadaşlar. Bunları iyi bilmek gerekir. Bu sınavda soru olarak gelir arkadaşlar. Daha sonra alttaki ele bakalım, sağ el sol ele arkadaşlar. Şimdi sol elin şey temel sırada durması gereken parmaklar hangi tuşlarda durması gerekiyor, bunları da iyi bilmek gerekiyor mesela. Şimdi sol eldeki serçe yani küçük parmağımız U'da olması gerekiyor klavyede. Yüzük parmağımız i'de, orta parmak E, E'de, daha sonra işaret parmağımız da A'da olması gerekiyor. Sağ baş parmakla sol baş parmak arkadaşlar alt gör, space bar dediğimiz ara çubuğu alt tuşlarıyla şey ilişkilendirilebilir. Şimdi sağ ele bakalım. Sol ele tamamladık. Serçe yani küçük parmağımız Y, yüzük parmağımız L, orta parmağımız M, işaret parmağımız da K tuşunda durması gerekiyor. Şimdi temel sırayı gör, şey baz aldığımızda ortada görüyorsunuz arkadaşlar. U, I, E, A sol elimizde yerleşik durması gerekiyor. Sağ elimizde ise G, L, M, K arkadaşlar görüyorsunuz. Temel elin durması gereken, parmakların durması gereken temel sıra bu şekilde arkadaşlar. Parmaklar hangi tuşa, bu temel sıra dışında hangi tuşa basarsa bassın geri temel tuştaki konumuna dönmek zorunda. Şimdi sınavlarda gelir mesela. Ne diyelim mesela sol elin işaret parmağıyla O tuşuna basıldığında geri hangi tuşta olması gerekir? İşaret parmağı temel tuşta nerede duruyor sol elde? A'da. A'ya gelmesi gerekir. Orta parmakla mesela V tuşuna basıldığında sol elde Şey, daha sonra hangi konumda olması gerekiyor? Temel tuşlardaki konumu sol elin orta parmağı arkadaşlar E tuşu. Bu şekilde yani. Temel sıradaki konumuna geri döner arkadaşlar. Ve sağ elde, sol elden başlayalım mesela. U şey serçe küçük parmağımız yani hangi tuşları kullanabilir? F, U, J. Bu sınavda soru olarak geldi mesela geçmiş sınavda. F, U, J. F'nin altında U, J bu tuşları kontrol edebiliyor. O serçe küçük parmağımızla basabiliriz. Shift tuşuna basarız. Caps Lock, Tab tuşu, bir tuşu, daha sonra yıldız tuşu, kontrol tuşu, başlat tuşu, sağ sol ok tuşu. Bunlar serçe küçük parmağımızla sol elimizi basabileceğimiz tuşlar. Bunları bilmek gerekir. Daha sonra sol el yüzük parmağımızla ise hangi tuşlar? Rakam sırasında mesela ikiye basarız. Daha sonra üst sırada G, temel sırada I, alt sırada ise Ö tuşuna kontrol eder. Yüzük parmağımız sol el arkadaşlar. Fakat temel sıradaki yeri i'dir arkadaşlar. Herhangi bir tuşa bastığında i tuşuna geri döner. Orta, sol el orta parmağımız ise arkadaşlar rakam sırasında üç, üst sırada yumuşak G, temel sırada E, alt sırada ise V tuşuna basar arkadaşlar. İşaret parmağımız sol elde hangileri? Rakam sırasında dört ile beşi, dört veya beşi, üst sırada I veya O'yu, temel sırada A veya Ü'yü, alt sırada ise C veya Ç'yi arkadaşlar. Ve sol baş parmağımız ise altla spacebar tuşuna basabilir arkadaşlar. Basar yani. Evet arkadaşlar, sol el bu kadar. Gördüğünüz gibi renklendirmelerde. Şimdi sağ ele geçelim. Serçe küçük parmağımız mesela backspace yani silme tuşu, daha sonra tire tuşu, soru işareti, eşittir tuşu, enter tuşu, W, Q, P, X, Ş, Y, shift tuşu, noktalı virgül, virgül tuşu, daha sonra başlat tuşu, daha sonra yazdır tuşu, kontrol tuşu. Bunları kontrol ediyor. Kırmızı renkleri görüyorsunuz sol elde, sağ elde arkadaşlar. Yüzük parmağımız ise sağ elde arkadaşlar. Rakam sırasında dokuz, üst sırada H, daha sonra temel sırada L, daha sonra alt sırada ise iki nokta ve nokta tuşları arkadaşlar. Temel sıradaki yeri ne demiştik bunların biz? Y, L, M, K. Yani herhangi bir parmağımız temel sıradan dışında bir yere bastığında, bir tuşa bastığında, geri döndüğünde temel sıradaki yerine dönmek zorunda arkadaşlar. Daha sonra orta tuşumuza bakalım. Orta parmak arkadaşlar sağ el.
Rakam sırasında sekiz, üst sırada N, temel sırada M, alt sırada B tuşu arkadaşlar görüyorsunuz. Daha sonra işaret parmağımız sağ elde rakam sırasında altı ve yedi veya yedi, üst sırada D veya R, temel sırada T veya K, alt sırada Z veya S. Sağ baş parmağımız ise alt görle space, space bar tuşuna basabilir arkadaşlar. Evet, genel konumlandırma bu şekilde parmaklar arkadaşlar. Dediğim gibi dersi kavrayabilmek için bu resmi iyi bilmek gerekiyor yani. Tekrar tekrar videoyu izlemek, yani parmakların hangi tuşlarda olduğunu bilmek gerekiyor. Özellikle şey arkadaşlar, parmakların temel sırada hangi tuşlarda durması gerektiği çok önemli. Şimdi sol elde ne dedik? U, I, E, A. Sağ elde ne dedik? Y, L, M, K şeklinde durması gerekiyor. Serçe küçük parmağımız mesela Y'de temel tuşta dururken Q'ya bastığında tekrar Y'ye geri döner. Virgüle bastığında tekrar Y'ye geri döner. Bu şekilde mantık yürütmek gerekiyor. Yani temel konumunu iyi bilmek gerekiyor tuşların. Ve her bir parmağın hangi tuşu kontrol edilebileceği, edebileceğini de hafızaya iyi yerleştirmek gerekir arkadaşlar. Dersin yüzde doksanındaki mantık bu şekilde işler arkadaşlar. Ve rakam sırası üst sıra, temel sıra, alt sırayı iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Mesela sınavda gelmiştir. Temel sıra hangi şey harfle başlar F klavyede? F ile başlamaz. Burada bir karış, şey kafa karışıklığı olmasın. F ile başlayan sıra üst sıradır. Temel sıra U ile başlar arkadaşlar. Alt sıra J ile başlar. Bunu iyi bilmek gerekiyor bunları da arkadaşlar. Ve yani yirmi sorunun on beş sorusu bu resim üzerinden gelir. beş sorusu da tanım sorusudur. Mesela tanım soruları ne olabilir? on parmak klavyeyi kullanmayı bilmedikçe F klavye yazmanın bir anlamı yoktur gibi bir tanım gelir mesela. Ya da F klavye ile yazı yazmak hız, size her zaman hızlı yazı yazma imkanı verir. Boşluk verirler orada. Hızlı seçeneğe gelmesi gerekir orada. Mesela harf, rakam ve sembollerden oluşan şeylere, takıma ne denir bilgisayar donanımına? Klavye. Mesela ekrandan şey mesela bilgisayardan görüntü almamıza yarayan donanım ne denir, denir diye soru sorulur mesela. O da monitör. Hep tanım soruları gelir bunun dışında. Ya da klavyenin fonksiyonları. Mesela büyük harf yazmak için hangi tuşu kullanmak gerekiyor? Şeyde F klavyede caps lock arkadaşlar. Mesela ikinci karakteri şey yapmak için mesela rakam sırasındaki gördüğünüz şeyler var arkadaşlar. Karakterler var rakamların yanında. Shift tuşuna basılı tutarak bire bastığınızda ünlem işareti çıkar. Yani Basmazsanız bir işareti çıkar. Shift'e basılı tutup da basarsanız bir rakamı çıkar. Mesela klavye bu şekilde şeylerini de bilmek gerekiyor. Fonksiyonlarını arkadaşlar. Mesela alt göre basıp şey yaparsanız, dokuz tuşuna basarsanız köşeli, köşeli parantez çıkar. Shift'e basıp dokuz tuşuna basarsanız normal parantez çıkar. Yani ikinci, üçüncü fonksiyonları da bilmek gerekiyor. Bu şekilde mesela backspace ne işe yarar? Silme tuşudur. Enter mesela satır atlar. Space bar mesela uzun çubuk şey yapar. Boşluk verir arkadaşlar kelime arasında. Klavye fonksiyonlarını da bilmekte fayda var arkadaşlar şeyde. Derste arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar ben geçmiş sınav sorularını da Erkan Tosun YouTube kanalına ekledim arkadaşlar bu dersle alakalı. Ekstra sorusu olan arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalları üzerinden bana ulaşabilirler. Önceki dönemlere ait derslerin videolarında zaten YouTube kanalıma ekledim arkadaşlar. Önümüzdeki sınavlara ait sınavlardan sonra sınav soru çözümlerinde başlarız arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi sorusu olan arkadaşlar bana ekranda yer alan profillerim üzerinden ulaşabilirler. Teşekkürler.